Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere Vestel televizyonda kanal taşıma ya da düzenleme nasıl yapılır size kısaca bundan bahsetmeye çalışacağım. Televizyonumuz Vestel televizyon Android'li. Bu da bizim Vestel televizyonumuzun kumandası arkadaşlar. Şimdi buradan bir kere menüye basıyoruz. Daha sonra buradan kanal listesine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan kanal listesini düzenleme basıyoruz. Buna bir kere bastıktan sonra önümüze böyle bir ekran çıkacak. Buradan taşı, sil, ismi düzenle ya da kilitle diye birkaç tane seçenek geliyor. Biz buradan sağ tuşuna bir kere bastıktan sonra taşıma işlemine geliyor. Buradan istediğiniz kanalı nereye taşımak istiyorsanız o kanalın numarasını giriyorsunuz ve taşıma gerçekleşiyor. Şimdi bir deneyelim. Buradan diyelim ki A Haber'i 35'e alacağız. Buradan gelip kumandayla 35'e bir kere basıyoruz. Buradan ok tuşuna basarak bizden şey diyor, kanal mevcut, taşımak ister misiniz? Biz evet diyoruz. Gördüğünüz gibi A Haber şu an 35'e geldi. Diyelim ki bu kanalı tekrardan eski haline getirmek istiyorsanız tekrardan taşıya ok tuşuna basıyoruz. Buradan 33'e basarak tekrardan kanalı eski haline getiriyoruz. Bu şekilde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Sizler de eğer istediğiniz herhangi bir kanalı nereye getirmek istiyorsanız o numaraya tıklayarak o kanalı oraya taşıyabilirsiniz. Ya da diyelim ki istemediğiniz bir kanal var. O kanalı silmek istiyorsunuz. Buradan gel diyelim ki Bengü TV'yi silmek istiyorsunuz. Buraya gelip ok tuşuna basarak bizden diyor ki silmek istediğiniz kanaldan emin misiniz? Evet diyorsanız bu kanalı siliyorsunuz ama biz hayır diyoruz. Ya da diyelim ki bu kanalın ismini beğenmediniz. Bu kanalın ismini değiştirmek istiyorsanız buraya ismi düzenleye ok tuşuna basarak bu kanalın ismini değiştirebilirsiniz. Biz menü diyerek geri geliyoruz. Ya da diyelim ki herhangi bir kanalı kilitlemek istiyorsunuz. Çocuklar için ya da başka bir şey için. Buraya kilit tuşuna basıyoruz. Buradan bizden şifre istiyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz şifreyi girerek bu kanalı kilitleyebilirsiniz. İsterseniz 4 tane 0, isterseniz 4 tane 1 ya da isterseniz doğum tarihinizi girerek bu kanalı kilitleyebilirsiniz. Sizin dışınızda kimse gelip açamaz o şifreyi bilmedikten sonra.
Menüye basarak geri geliyoruz arkadaşlar. Evet, bizler bu şekilde kanal taşıma ya da düzenleme ya da sil ya da kilitleme nasıl yapıldığını size bu videoda kısaca anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir soru varsa videonun altına yorumda bunu belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.